Şöyle bir geleyim de.
Keyfim yerinde de dışarı çık.
Ananı
Ne oluyor lan?
Ananı satayım ya oğlum, bu ne?
Oğlum, oğlum ne oluyor lan? Ne var telefonda?
Oğlum bu ne lan?
Bakayım. Onun bu ne lan? Onun ne avradını? Oğlum Rıdvan'a çarpmışız lan. Oğlum Rıdvan. Şu an o kadar garip bir yerdeyim ki. Bakkala çıktım. Bakın şöyle bir yola bakın. Kur'an çarpsın hiç tekin değil. Videoyu böyle başladım. Video niye böyle başladım lan? Arkadaşlar. Oğlum Yasin arıyor lan. Oğlum Yasin arıyor lan. Alo.
Alo.
Efendim kanka.
Kanka nasılsın?
İyi kanka, sen nasılsın?
Garip şeyler oluyor burada.
Ne oluyor oğlum?
Alo.
Zaten zaten kapının önündeyim kanka, geldim. Zaten kapının önündeyim, geldim. Sıkıntı yok.
Tamam bas direkt.
Bekle bekle, tamam geliyorum. Sen neredesin? Üst katta mısın?
En üst kattayım moruk.
Tamam kanka bekle, geliyorum.
Hadi bekliyorum.
Oğlum ne olmuş olabilir ki lan? Geldim zaten. Arkadaşlar bir villa tuttuk. Burada kalıyoruz.
Kanka, hoş geldin.
Ne yapıyorsun moruk? Hoş bulduk kanka.
Neredesin?
Bakkala gittim geldim de bakkal kapalıydı ya.
Abi.
Ha. Yasin nerede?
Kanka yukarıda.
Ne yapıyor yukarıda?
Bilmiyorum ki. Kuş alıyor ya.
Ya, diyor ki böyle garip garip bir şeyler oldu villada diyor. Hayırdır oğlum?
Kanka ses duydum dedi bana da.
Allah Allah.
Ha, ben çıkamadım.
Dur bir dışarı bakayım. Arkadaşlar burası da villanın dışarısı. Şöyle havuzu falan var. Bayağı iyi bir villa. <laughs> Bayağı iyi bir villa. Yasin bence dalga geçiyor Eymen ya. Ben öyle düşünüyorum yani.
Zaten dalga geç.
Dur bir yanına çıkayım.
İnşallah bir şey olmaz.
Allah Allah.
Bir şey olursa ara bana.
Ne?
Bir şey olursa ara.
Lan oğlum seslenirim, niye arayayım, manyak mısın ya?
Tamam ben ses çıkar.
Sesime ne oldu benim oğlum ya? Arkadaşlar havuza girdim çıktım. Sesim böyle oldu. Şu, şu an yukarı çıkıyorum. Üç kat arkadaşlar. Yasin!
Gel gel.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
İyi sen de.
Geldim kanka geldim. Yoruldum. Kur'an çarpsın üç kat çıktım, yoruldum ya. Ne yapıyorsun lan?
Gel gel.
Kral.
Gel şöyle otur ya.
<laughs> Yüzüyorsun.
Ne yapıyorsun?
Keyifler yerinde ha.
İşte sana bu yüzden geldim. Çok garip olaylar oluyor.
Hayırdır oğlum? Garip olan olaylar bunlar mı amına koyayım? <laughs>
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Kanka. Anlatmayayım, keyfin kaçmasın, gel otur.
Ciddi olamazsın Yasin.
Ha. Kanka Eymen'i de çağırsaydın, çocuk tek kalmasın, çok korkuyor.
Yemin et.
Kur'an çarpsın, al onu gel.
Kork korkuyor gibi bir hal yok lan.
Kanka ne bileyim ya, o garip garip hareketler yapıyor son zamanlardır. Birisini görüyorum falan filan diyor.
Sen ciddi olamazsın ya.
Kanka git sor. O yüzden onu tek bırakma dedim. Keşke alsaydın yanına. Ben dedim ona gel bir jacuzziye, yok dedi de.
Bakkala gittim.
Ee?
Bir şeyler almaya, bakkal kapalıydı. Sen aradın sonra, dedim işte gel falan. Sen de mi korkuyorsun?
Tamam anne, o kadar bir <laughs> Gel şöyle sırtıma doğru.
Dur Yasin. Gel kardeşim biraz seni aynen sırtına doğru. Anan nasıl?
Allah senden razı olsun moruk.
<laughs>
Sırf bunun için çağırdım biliyor musun? Kanka şaka bir yana, e Eymen'in yanına bir git.
Efendim? Harbi mi?
Git ben anne şu tuşa bassana bir.
Hangi, hangi tuşa basayım?
<laughs> Şu tuşa.
Buna mı?
Ah, ona bir bas.
Dur. Al bas basıyorum.
Fışkırmaz kanka. Fışkırmaz. Bas. Ay Allah senden razı olsun.
Ne oldu lan?
Ah. Masaj yapıyor biliyor musun?
Yemin et.
Aynen. Ya kanka.
Ne oldu oğlum?
Şortunu al da gel ya.
Ne?
Şortunu al gel oğlum.
Şortumu alayım geleyim mi?
Evet.
Ya sen kafayı mı yedin oğlum?
Ya kanka gelsene, ne olacak? Ayıp sana.
Tamam kanka, ben şortumu giyinip geliyorum o zaman.
Hızlı gel.
Tamam.
Ölmeyeyim burada.
Arkadaşlar size buraları gösteremem. <laughs> Giydim şortumu kanka. Oğlum neredesin lan? Yasin neredesin lan? Lan Yasin. Oğlum ne yapıyorsun oğlum?
İçim geçmiş mi?
Oğlum bayıldım mı? <laughs> Ben şortumu giyindim kanka.
Çok güzel. Eymen'i de al gel.
Eymen'i almaya gerek yok.
Abi gel. Gel.
<laughs> Aynen. Kral selamun aleyküm.
Aleykümselam, gel gel.
Oğlum bu ne lan? Kanka çok sıcak.
Kanka gel, içini ısınıyorsun direkt.
Kur'an çarpsın çok sıcak.
Vallahi bak bir kere gir.
Arkadaşlar. <laughs> Ver bir yanak.
Yani. Şuraya koyayım.
<laughs> O kadar güzel ki arkadaşlar, Kur'an çarpsın.
Hoşuna gitti değil mi?
Aynen.
Aa, hayat bize güzel ya.
Seviyorsun bu hayatı ha, Kur'an çarpsın. Arkadaşlar bu videoda bir like atarsanız o kadar seviniriz ki.
Lütfen like atmayı unutmayın. Bu nasıl bir video?
Aynen, bu nasıl bir video? <laughs>
Nasıl kanka, beğendin mi evi?
Moruk hayırlı olsun, Kur'an çarpsın.
Allah razı olsun ya.
<laughs> Oğlum burun, buranın köpüğünü sen mi yaptın kanka?
Evet, tükürük de.
<laughs> Yemin etsene.
Ayağını bir çek, burada ölü var ama.
Yasin.
Ananı sikeyim.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim, bizden rahatı gevşek. <laughs> Ne oldu oğlum, ne gülüyorsun? Oğlum o kadar da sıcak değilmiş aslında.
Dedim sana, nasıl keyfin yerinde demedim. Şöyle bir gelelim de.
Keyfim yerinde de dışarı çık.
Ananı
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
bilmiyorum ki. Ananı satayım.
Bir dakika. Ne oluyor oğlum?
Eymen sen misin?
Eymen sen misin lan?
Oğlum ne oldu lan?
Kapıyı sen mi kapattın?
Yok ne oldu? Oğlum siz ne yapıyorsunuz orada iki kişi?
<laughs> Kanka ne ses?
<laughs> Oğlum ne oldu ne oldu?
O ses neydi?
Kanka o ne? Siz mi yaptınız bunu?
Lan oğlum kapı kapandı bam diye, manyak mısın Eymen? Kanka?
Eymen sen mi yaptın kanka?
Oğlum siz kafayı mı yediniz oğlum?
Ne oldu lan?
Kanka o ses neydi?
Emin ol bilmiyorum moruk. Sen yapmadın değil mi? Sen yaptın değil mi?
Kur'an çarpsın ben yapmadım. Yemin ederim.
Oğlum ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor lan?
Ana...
Tatile gelelim dedik. Allah aşkına bu ne?
Ana... Ana...
Sen ciddi olamazsın ya.
Oğlum şaka mısın ya?
Kanka versene, bak bak şurada. Eymen.
Kanka bir havlu versene şuradan ya. Bir çıkayım şuradan. O sesler ne oğlum?
Oğlum ne oluyor lan?
Manyak mısınız lan?
Ya oğlum.
Giyin üstünü lan, giyin giyin.
Hadi gidiyoruz oğlum. Kimmiş bakalım.
Ben de giyindim arkadaşlar üstümü. Hayırdır ya?
Ya şu İbrahim abi arayayım ya.
İbrahim abi kim lan?
Buranın sahibi ya, bizim yakın arkadaş.
Allah Allah. Kimse var mı orada?
Yok.
Yok değil mi? Tamam.
Oğlum nasıl ya?
İbrahim abi.
Aradın mı kanka?
Aha.
Ne diyor?
Yürüyün. Abi selamünaleyküm. Abi bir şey söyleyeceğim ya. Çok garip olaylar oluyor. Abi in... nasıl?
Ne diyor oğlum adam?
Allah Allah.
Ne oldu oğlum, anlatsana lan.
Nasıl ya? Tamam tamam ben bir dakika abi. Oğlum.
Ne oldu kanka?
Oğlum burada <clears throat> yatır varmış lan.
Ne?
Yatır varmış.
Saçmalama oğlum, manyak mısın sen gece gece?
Kanka kanka s**erim ya.
Şaka falan mı yapıyorsunuz vallahi?
Baba ben şakayla makayla işim olmaz. Bak İstanbul'da da hep iyi.
Gelin aşağı inelim beyler. Vallahi gelin aşağı inelim, aşağıda konuşuruz kanka. Gel moruk, in aşağıya ya.
Sen bize sabır ver ya Rabbim ya.
Kur'an çarpsın ya. Ben o seslere alışığım normalde de. Cinmin falan diyeceğim de. Adam yatır var diyor ha.
Otur bir konuşalım. Ne oldu?
Otursana kanka.
Bir şey mi oldu?
Kanka.
Efendim moruk.
Kafam çok karıştı ya.
Sıkıntı yapma ya. Abim, abim burada.
Kanka daha ilk geceden.
İlk geceden böyle bir şey yaşamak gerçekten hani bilmiyorum ne kadar güzel.
Güzel değil kanka.
Doğru söylüyorsun. Kanka ne yapacağız?
Hiçbir fikrim yok.
Salak salak getirdiniz beni.
Çıkalım mı buradan ya? Çıkalım gidelim.
Kalkan'daki villaya getirdiniz beni.
Sen
Kanka hep
Dediniz ki gelin tatil
sen hayır sen
beraber.
yapalım falan.
neredeki villaya gitmek istiyordun? Ne? Ses geliyor lan.
Oğlum o ses ne lan?
Hoparlörü nasıl açtın? Oğlum şaka yapıyorsun ya.
Ne oluyor oğlum?
Oğlum bunu kim açtı lan?
Bunu kim açtı lan? Bu ne oğlum? Bu ne kanka? Ne oluyor oğlum?
Oğlum ses nasıl yükseldi lan?
Ne oluyor oğlum?
Oğlum şunu kapat kapat lan.
Kapatın. Oğlum kapat. Kapat lan şunu. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan?
Biri YouTube'una girmiş bir şey açmış.
Ne?
Moruk.
Oğlum bu, bu kapak fotoğrafı ne böyle?
Kaçalım ya.
Ne var?
Ananı satayım. Bunu sen mi yaptın?
Ne var oğlum telefonda? Bakayım.
Ananı satayım ya oğlum bu ne?
Oğlum ne, ne oluyor lan? Ne var telefonda?
Oğlum bu ne lan?
Bakayım. Onun bu ne lan? Bu ne oğlum?
Kim yaptı bunu? Oğlum kim yaptı lan bunu?
Oğlum hiçbir fikrim yok. Ananı satayım.
Ne oluyor kanka?
Kanka buradan ses geliyor ya.
O ne lan?
Oğlum o ne lan? Kapat. Sen ciddi olamaz. Oğlum bana şaka yapmıyorsunuz değil mi kanka?
Kanka siz bana şaka yapmıyorsunuz değil mi?
Moruk. Size bir şey söyleyeyim mi? Biz daha kaç gün buradayız?
İki.
Kanka ortalama bir...
Neyin lan, ne ikisi lan, on gün buradayız biz.
Kanka ben eğer böyle devam ederse ben gidiyorum.
Kanka zaten bugün böyle bitmesin.
Nereye gidiyorsun ya? Hep beraber gidelim.
Oğlum gel içeri geçelim lan, gel gel. Harbi sen niye hemen edemedin beni arıyorsun?
Söyledim oğlum, sen bana... Eymen bana diyor as...
Ne oluyor lan?
Ananız.
Oğlum Allah.
Ne oluyor lan?
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah aşkına çıkalım bu evden.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi çıkalım.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bu ne lan?
Kanka ben harbi korkmaya başladım.
Bu ne lan?
Oğlum ne alaka? Işık niye kapanıyor kanka?
Ne bileyim moruk. Şalter malter mi attı? Yo
Kanka ne
Oğlum
ama buradaki ışıklar.
alaka?
atsa vurur.
Baksana her yerin...
Buradaki ışıklar yanıyor. İyi misin kanka? Ne oluyor oğlum Yasin? Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum. Kanka ne yapabiliriz?
İyi tamam gel biraz havuza girelim o zaman. Kafa dağıtalım kanka.
Kanka havuza girmeyelim bu durumda, gözünü seveyim ya.
Öyle mi diyorsun?
Işık kapandı kanka. Değişik değişik vurdular kapıya. Ben bir de tek başıma oturuyordum aşağıda.
Anladım. Ne yapıyordun tek başına aşağıda?
Kanka bu evden gidelim ya. Lütfen gidelim.
Kalk gidelim ya. Kalk Allah için kalk, ben
Nereye gidiyoruz oğlum? Nereye gidiyoruz lan?
Kanka burada
gidiyorum, ben daha çok.
Yasin nereye gidiyoruz kanka?
durmayalım. Bu gece burada durmayalım moruk. Vallahi
Oğlum dur lan.
O kadar o kadar korkuyor musunuz cidden?
ben korktum. Kanka ne oldu? Gözünü seveyim.
Sen kal istiyorsan kardeşim, konaklayabilirsin evde.
Oğlum sana bir şey söyleyeceğim. Benim telefonumu hangi hayırsız öyle yaptı? Delikanlı gibi.
Kanka.
Ha ışığı aç aynen. Işığı lan. Işığı aç aynen.
Kanka telefonunu kimse yapmadı. Bu bir şaka değil.
Bak kanka.
Ben onu anladım.
Kanka bunu bunu kim yaptı moruk? Bunu kim yaptı kanka?
Kanka onu bizden birisi yapmadı. Ama bu şaka değilmiş. Gerçekten bu evden gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Kanka aşağı inelim en azından.
Gel bir dışarı çıkalım, arabaya binelim gelelim.
Dışarı mı çıkalım diyorsun?
Aha.
İyi kanka tamam.
Bu kimin lan?
Arabayla geldin değil mi?
Arabayla geldim ya.
Aslan parçasın ya.
Arkadaşlar arabaya gidiyoruz şu anda.
Arabanın anahtarını aldın mı?
Aldım kanka aldım.
Aferin kanka.
Evin
Oğlum ne lan?
O bende.
anahtarını aldınız mı?
Evin anahtarını aldın mı?
Gel gel.
Gerçi alma, ben daha bu eve dönmem bunu.
Dur ben bir ayakkabımı giyineyim kanka.
İyi kanka. Ver bana, ver kanka.
Tamam. Çoraplarım nasıl?
Harikasın ya.
Al moruk.
Model ya, baksana abime.
Eyvallah moruk sağ ol.
Savaşçı. Şimdi efendim.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Ben burayı kapatıyorum.
Aa kapat.
Oğlum ne oluyor oğlum lan?
Ananı satayım. Kanka çıkalım, Allah'ını seviyorsan çıkalım.
Oğlum kaç lan kaç lan.
Kanka araba burada mı?
Araba sağda kanka, araba sağda. Araba sağda.
Oğlum zifiri karanlık lan.
Zifiri karanlık kanka, ne bekliyorsun? Binin arabaya kanka. Binin arabaya.
Allah aşkına hadi.
Bismillah.
Gidiyorum kanka şu an. Nereye gidelim?
Kanka.
Dışarıda bir yerde. Oğlum köpeklere bak lan Yasin. Şunlara bak Yasin.
Ananı satayım.
Lan avlıyor mu? Lan lan.
Geliyor.
Lan avlıyor mu lan?
Oğlum ne
Oğlum bas lan bas
Lan avlıyor mu
oluyor lan?
bas bas.
lan?
Lan ne oluyor?
Oğlum ne yapacağız lan? Ne yapacağız lan?
Kanka. Oğlum burada ne var lan? Orası neresi öyle, inşaat mı?
Oğlum bu ne?
Sana bir şey söyleyeyim mi Yasin?
Kanka.
Gerçekten tekin bir yere gelmedik kanka.
Kanka biz çok ıssız bir yerdeyiz şu anda.
Şu yolu çeksene mi?
Da dağın başındayız arkadaşlar.
Kanka sabah güzel.
Abinin dediği gibi yatır matır vardır Allah aşkına.
Buradan hızlı hızlı gidiyorum moruk. Hızlı hızlı gidiyorum.
Bas kanka.
Kanka hızlı hızlı gitme.
Lan!
Ananı satayım.
Lan.
Birini... O, o ne?
Birine mi çarptın?
O ne? O ne? O ne?
Moruk.
O ne? O ne? O ne? Beni... Ha?
Al al sana.
Oğlum dur aşağı ineyim lan. Dur aşağı ineyim lan. Oğlum ne olmuş lan? Onu ne avradını? Oğlum Rıdvan'a çarpmışız lan. Oğlum Rıdvan.
Lan lan. Lan lan kanka.
Oğlum Rıdvan uyan lan.
Hadi iyi misin?
Moruk iyi misin?
Lan oğlum ne oluyor? Kanka
Lan.
Oğlum ne oluyor lan?
tut tut taşıyalım oğlum.
Tut lan tut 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 tut.
Kanka kaldır kaldır.
Oğlum kalk oğlum kalk.
Kur'an çarpsın kafayı yiyeceğim.
Lan oğlum kaldırsana.
Şunu tutsana.
Oğlum ne alaka ne alaka lan?
Kanka tutsana Allah aşkına.
Gel gel götür.
Oğlum iyi mi? Rıdo.
Kanka arka arka şeye koy arka. Sen neler yaşadın lan? Oğlum biz çocuğa vurduk lan, çocuğa vurduk lan.
Tamam kanka nefes atıyor hadi
Baba sürsene hastaneye Allah aşkına ya.
Bunun burada ne işi var kanka?
hastaneye kanka.
Sür hastaneye sür ya.
Oğlum hadi.
Lan lan ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Lan oğlum ne oluyor? Oğlum Allah aşkına ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Baba sür hastaneye sür çocuk.
Sürüyorum. Sürüyorum. Sürüyorum kanka, sürüyorum, sürüyorum.
Oğlum.
Sakin, sakin ol, tamam sürüyorum.
Kanka nasıl sakin olalım?
Sürüyorum. Oğlum Kur'an çarpsın kalbim ağzıma geliyor, kalbim ağzıma geliyor. Rıdvan'a biz neye vurduk? Arabayla nasıl vurduk lan?
Kanka dikkat et, kurban olayım dikkat et.
Kanka nasıl görmedin sen onu? Allah aşkına nasıl görmedin ya?
Oğlum ben bir şey gör, önüm bomboştu.
Alkollü falan mısın kanka?
Lan yok önüm bomboştu kanka, salak mısın? Manyak mısın? Bismillahirrahmanirrahim. Biz villa diye geldik.
Keşke Rıdvan'ı arasaydık ya.
Yaşadığımız olaya bak. Bir şey diyeceğim.
Oğlum Rıdvan iyi misin lan Rıdvan?
Oğlum bir şey diyeceğim. Rıdvan neredeydi moruk?
Kanka denize gitti ya arkadaşların yanına.
Ha.
Ben gece döner diye hiç aramadım. Moruk hadi hastaneye
Anladım.
Bu arada doğru söylüyorlar arkadaşlar.
gidelim. Kanka. Hadi.
Kanka yavaş git kurban olayım.
Rıdo.
Kanka var mı bildiğin yakında hastane falan?
Kanka aşağıda merkezde olması lazım.
Ha, aşağı meydana mı ineyim diyorsun?
Merkeze inelim. Kanka inelim çocuğu bir hastaneye götürelim Allah için baksana.
Tamam tamam.
Kanka Rudo kendine gel geliyor galiba. Rudo.
Kendine mi geliyor?
Lan.
Rudo.
Lan Rıdvan?
Oğlum ne oluyor? Kanka dur bir sakin ol.
Ne oluyor lan?
Lan sakin ol oğlum.
Ne oluyor oğlum, ne oluyor lan?
Kanka sakin ol. Oğlum ne oldu?
İyi misin moruk?
Kanka ne oluyor Allah aşkına?
Ne oluyor lan? Oğlum bu çocuk kafayı mı yedi?
Kanka otur tamam sakin ol.
Bu çocuk kafayı mı yedi moruk?
Lan bizim yanımızdasın, ne oldu?
Oğlum Yiğit lan ben, Yiğit ben, sıkıntı yok.
Araba çarptı kanka ya. Vallahi yanlışlıkla çarpmış.
Sür hastaneye sür kurban olayım baba.
Kanka sakin ol, sakin ol. Moruk ne yaşadın sen?
Su yok mu?
Sen ne?
Kanka
Su. Al
Ne yaşadın moruk?
su yok tamam, su alalım, su alalım.
kardeşim su. Al al.
Oğlum ne oldu lan?
Moruk peşimizdeler.
Kim peşimizde oğlum?
Ne? Kim oğlum, kim lan?
Bilmiyorum, görmüyorum onları.
Oğlum.
Kanka Allah için sür kalk gidelim buradan.
Oğlum nasıl pe... Kanka yürü.
Gidelim kalk. Durma Allah için.
Ya vallahi dönelim.
Size bir şey söyleyeyim, ben kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim.
Dönelim.
Farkındayım kanka.
Oğlum gece gece böyle bir şey yaşamamız ne alaka lan? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Rıdvan'ı harbi bir hastaneye falan götürelim.
Aşağıda merkezde var.
Harbi götürelim.
Tamam tamam sakin ol.
Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum Çavdar Ekmeği ailesi.
Sakin ol.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.
Kanka kapat hadi gidelim ya.